Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün adminlerle birlikte parkur oyunu oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, oyunumuzu açmadan önce serverımıza giriyoruz. Ben birlikte oynayabilmek adına server açtım. Evet, join diyorum. Evet, oyunumuz açılıyor. Bu arada kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapan herkese Robux dağıtıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an girmişler, adminlerin hepsi var. Efsane var. Noleo var. Buraya Mustafa var. Berke var. Evet, hepsi girmişler. Şu an oyundalar sanırım. Oyunun açılmasını bekliyorum. Evet, şu an kafa gibi görünüyor buna bak. Diğerleri de gelecekler şimdi. Tam açılsın oyun. Şöyle sesi de kapatalım. Evet, bir görünmez şey gibiyiz. Bak, biri tepemde. Belki tepeme çıkmış. Evet, bir deneyelim bakalım. Ama görüntümüz görünmüyor. Ölmüşüz gibiyiz. Şuraya bak, görünmüyoruz. Neredeyiz biz ya? Şurada biri var. Bak, kafasının üstüne çıkabiliyor muyum? Gel bak, gel buraya. Evet. Şu an var ama görüntüleri yok. Görünmüyoruz abi. Kaybolduk, kaybolduk. Neredesiniz la? İşte alo. Kadar emmi. Koşalım bakalım. Gelin gelin. Neredesiniz? Aa, beni buradan başlattı. <laughs> Beni buradan başlattı. Bunun gelmesi gerekecek. Ben yine buraya çıkamıyorum ki arkadaş. Ben çıkamıyorum bu binaya. Aa, yine düştüm. Şöyle bir düşebilir miyim? Belki o zaman normale döner de gelir. Evet. Sadece kafam var şu an. Evet, şöyle geliyor, şöyle şöyle. Ay diyorum, yine düştüm. Yine düştüm, yine düştüm. Yok ya, ben bunu bir türlü çıkamıyorum ya. Ben çok denedim. Onun tepesine nasıl çıkacağım? Evet, göründüm. Bak geliyorlar şimdi. Anca geliyor onlar. Tam görünmediler ama. Ya. Hadi Özge, hadi. Hayır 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 ya, olmadı ya. Ya abi ben niye çıkamıyorum buraya? Bak yine düştüm. Öldüm. Hayır, oyunda bir şey puk var %95. Tam göstermiyor görüntüyü. Evet, anca açılmaya başladı. Anca açılmaya başladı. Tek bacak. Tek bacak.
Evet, anca açılmaya başladı. Ay düştüm. Evet. Oyun ilerledikçe anca açılmaya başladı. Şu an evet diğer adminler de var. Ne demiş? Tişört alır mısınız demiş. Yok ya, almayalım. Ne gerek var? İhtiyacımız yok tişörte de. Tişörtümüz zaten var. Bizim bir tane güzel Atatürk tişörtümüz var. Bu arada arkadaşlar 23 Nisan'da güzel bir etkinliğimiz var. Yaklaşık 3000 Robux dağıtacağız. Chat'te olan herkese Robux dağıtacağız. Kaçırmayın bu fırsatı derim. Ya ben bir türlü geçemiyorum bunu. Bunu geçmek için de 300-400 Robux istiyor ya. Neyse şöyle gidiyorum. Tamam, bir daha dikkatli. Dikkatli. Hayır. Düşme. Düşme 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 düşme. Koş koş koş. Hadi bak Özge bak, olacak Özge bak. Ay oldu oldu. Ay vallahi oldu. Ay. Ay çok yavaş gideyim. Ay ben onu atlayana kadar aklı karıyı seçtim demin. Aman Özge. Aman. Sen yavaş git. Yavaş. Düşersen bir de başa alacaklar. Ay. Ay şu an var ya çok heyecanlandım. Ay çok heyecanlandım. Ay. Ay buradan atlarsam ölürüm ben. Ay. Ay atlasam mı ki? Şu an bu arada herkesi görmüş oluyoruz. Evet daha yeni anca geçiyorlar. Aa bunlar çok hızlı gidiyorlar. Bunlar ne yaptılar da bu kadar çabuk gittiler? Ben daha gidemezken. Evet atlıyorum. Ay. Vallahi çok pis atladım. Evet. Aa böyle de düştüm. <laughs> Lan insan atlayıp düşer mi ya? Ya yine düştüm lanet olsun. Beceremiyorum. Ya ama olmaz ki Özge ya. Özge. Yavaş. Ay çok heyecanlandım. Ay. Ay. Ay vallahi billahi kalp var bende, gideceğim ya. Aha böyle düşüyorum. Bu böyle durunca düşüyormuş. Ya tamam tamam durmayacağım. Hemen. Evet durmadım. Evet bunu da geçtim. Sanırım. Aa! Vallahi öldüm ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Hayvan gibi şey diyorsunuz. Değiştim. Aa o da pizza gibi bir şeymiş. Ay başım döndü. O neydi kız? Ay ıy mıy diyor ya, ödüm kopuyor ben de ıy oldum diye. Tamam. Bunu da geçtim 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 geçtim.
Özge sadece 3 tane.
Evet. O böyleymiş.
Nasıl gideceğim? Makas. Ay vallahi kalp var bende, yemin ederim. Zıplarken bile kalbim çıkıyor yerinden ya. Ay. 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 Oh, geçtim buraya. Ay tamam, buraya geçtim. Şimdi şurası varmış. Evet. Şöyle yapacağız. Evet, buraya da geçtik. Ay vallahi billahi kalp var, gidiyorum. Onlar uvu uvu yapıyorlar ama ben epey geçtim ya. Hop geçtim. Aa, burası çok kötü. Nasıl ineceğiz? Direkt atlayacak mıyız? Düşeceğiz herhalde. İndim. Ay. Engebeli yol gibi. Ay düşeceğim. Tamam yavaş Özge. Özge. Panik yapmaya gerek yok. İyi çıkıyoruz. Ay çok kötü bu ya. Ay buraya kadar gelip de pat diye düşüyormuşum. Ne komik olur biliyor musun? Artık kendime gülerim. Nasıl becerdin de çıktın derim. Tabii çocuklar oynarken bile hızlı hızlı basıp çıkıyorlar ama ben o kadar şey değilim yani. Panik oluyorum ben. Ay! Şu an oynarken bile öldüm ya. Aa, buraya kadar gelmişim. Bundan aşağı mı atlayacağım? Şaka yapıyorsun. Oyun biter ya. Dur bakayım atlayayım. Oo süper. Güzel. Dur.
Ay dur bir dakika. Ya buradan düştüm bir daha başa başlayacak. Saracak. Allah'ım düşmeyeyim. Bitmesi içinmiş. Tamam, okey. Tamam, şöyle dönelim. Bazen şey diyorum yani şöyle döneyim de direkt atlayayım falan diyorum ama. Ay! Gözüme diktin yemin ederim ekran. Şimdi ters gidiyor. Aha başa döndüm. Ya ama olmaz ki ya. Cidden olmaz ya. Cidden. Cidden. Bu daha şey. Ben zor. Bu daha zor. Kolay gibi görünüyor ama. Aa, yine başa atıyor. Daha. Yine başa döndüm. Evet. Hayır ya, hayır ya. Bu kadar yola gitmiştim ben. Ya <laughs> ay başa gittim, başa gittim. Abi ben bu kadar geçtim ya. Direkt geçtiğim yeri de kepaze ettim ya. Hepiniz geldiniz mi buraya? Evet, herkes gelmiş. Ay panik oldum.
Evet, bence bu bölüm buraya kadar olsun. Bunu geçmek için de mücadele verelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarın tekrar bölüme devam edeceğiz. Biz şu an devam edeceğiz. Bakalım geçebiliyor muyuz, geçemiyor muyuz diye. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.